Evet arkadaşlar, Açık Öğretim Lisesi Kimya 3 çözeltiler konusuna başlıyoruz. Şimdi sisteme giriş yapalım. Evet, çözeltiler. Bir maddenin başka bir madde içerisinde homojen olarak dağılmasıyla oluşan karışıma çözelti diyoruz arkadaşlar. Çözeltiler de kendi içerisinde sınıflandırılabilir. İşte bu sınıflandırmada neleri söyleyebiliriz? İşte çözünen madde oranına göre, çözebileceği madde miktarına göre ve elektrik iletkenliğine göre. Çözünen madde miktarına göre dediğimizde işte derişik ve seyreltik vardır. Çözebileceği madde miktarına göre dediğimizde ise arkadaşlar doymuş, doymamış ve aşırı doymuş diyebiliriz. Elektrik iletkenliklerine göre dediğimizde ise arkadaşlar elektrolit ve elektrolit olmayan madde şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim. Çözünen madde oranına göre dediğimizde arkadaşlar bir başka çözeltiye göre çözünen madde oranı fazla olana derişik çözelti, bir başka çözeltiye göre çözünen madde oranı az olanı da seyreltik çözelti diyoruz. İşte klasik olarak yani kıyaslamayla bahsetmek zorundayız bunu. 100 gram ya da 100 mililitre suda 10 gram tuz çözündüğünde 20 gram çözünene göre seyreltik olacaktır. 20 gram çözünense arkadaşlar daha derişik olacaktır diyoruz. Şekildeki iki çözelti karşılaştırıldığında ikinci kaptaki çözeltideki tuz oranı fazla olduğu için daha derişiktir ifadesini kullanmış. İşte burada da arkadaşlar bir üçlü örnek yapmış. Burada 100'er mililitre suda 20 gram tuz, 10 gram tuz, 30 gram tuz çözünmüş. Burada ne diyebiliriz arkadaşlar? Birinci ve ikinci çözelti üçüncüdekinden seyreltiktir. Üçüncü çözelti 1 ve 2'den derişiktir. İkinci çözelti 1'den derişik, 3'ten seyreltiktir şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Çözebileceği madde miktarına göre çözeltileri sınıflandırdığımızda ise arkadaşlar doymuş, doymamış ve aşırı doymuş ifadesi ortaya çıkıyor. İşte belirli sıcaklık ve basınçta çözebileceği maksimum madde miktarını çözen çözeltiye doymuş çözelti diyoruz. İşte şöyle bir klasik örnek vardır. 25 santigrat derecede 100 gram suda en fazla 36 gram NaCl çözünebilmektedir. O zaman ben 100 gram suya 36 gram NaCl attığımda bu çözelti doymuş olacaktır. Daha 1 gram attığımda ne olacaktır? Fazladan 1 gram atarsam dibe çökecektir. Yani 100 gram suya 25 santigrat derecede 40 gram NaCl attığımı düşünelim. Bu durumda da 36'sı çözünecek ve 4 gramı dibe çökecektir. Sizin için pratik bir bilgi olsun arkadaşlar. Dipte katısıyla dengedeki tüm çözeltiler doygundur. Aklınızda bulunsun. Devam ediyoruz.
Doymamış çözelti, belirli sıcaklık ve basınçta çözebileceğinden daha az maddeyi çözen çözeltilerdir. Yine deminki şartımız geçerli olsun. Yani 100 gram suda en fazla 36 gram NaCl çözünebiliyorsa, o zaman ben 100 gram suya 10 gram NaCl atarsam ne olacaktır? Doymamış olacaktır. Daha bu çözelti 26 gram NaCl çözebilir. Ama 27. gramı attığımda ne olacaktır? O 1 gram fazla dibe çökecektir. Aşırı doymuş çözelti dediğimizde arkadaşlar çözebileceğinden daha fazla çözünmüşü olan, çözünmüş madde içeren çözeltiler aşırı doymuş çözelti denir. Bu çözeltiler kararsızdır. Bir süre bekletilirse arkadaşlar o fazla olan çözünen miktar dibe çökecektir. Ama bir çözelti durup dururken kendiliğinden aşırı doymuşa dönüşemez. Yani bir çözeltiyi aşırı doymuş yapabilmek için sıcaklığıyla oynamak gerekir. Ancak o şekilde fazla madde çözebilir hale getirip tekrar soğuttuğumuzda ise çökme olmaması gerekiyor arkadaşlar. Zaten dipte katı varsa aşırı doymuş olmaz. Biz ona doymuş çözelti diyorduk. En klasik örnek arkadaşlar şerbet, reçel gibi örneklerdir. Normalde işte bir miktar suya bol miktarda şeker atılır, karıştırılır. O sırada dipte bayağı bir miktar şeker kalır. Bu doymuş çözeltidir. Bunu kaynatırız. Kaynattığımızda dipteki şeker çözünür. Tekrar soğuduğunda o çökmesi gereken miktarın çökmediğini fark ederiz. İşte biz buna aşırı doymuş çözelti diyoruz. Ama içine bir tane kesme şeker bırakın. Bir süre sonra fazla olan şeker direkt onun üzerine yapışarak çökecektir arkadaşlar. Elektrik iletkenliğine göre ayırdığımızda ise arkadaşlar, elektrik iletkenliğine göre elektrolit çözelti ve elektrolit olmayan çözelti şeklinde ayırıyoruz. Elektrolit çözelti iyonik bileşiklerin, asitlerin ve bazların çözünmesiyle meydana gelen, yani ortamda iyonların bulunduğu çözeltilere biz iyonal ya da elektrolit çözelti diyoruz. Elektrik akımını iletiyorlar arkadaşlar. Elektrolit olmayan çözeltide ise arkadaşlar moleküler çözünen maddelerin, yani işte kovalent bağlı şeker, alkol gibi maddeler suda çözünürse bunlar molekül halinde çözünüyordu. Ortamda iyon bulunmadığı için de ne oluyordu arkadaşlar? Elektrik akımı iletilemiyordu. Çözelti derişimleri diye bir kısım var. Peki derişim nedir? Ondan bahsedelim. Derişim bir çözeltideki çözünmüş olan madde miktarına denir. Bunun çeşitli kavramları vardır. İşte nedir? Kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim, milyonda bir kısım yani ppm ve milyarda bir kısım ppb. Birisi oradaki M milyon, B ise billion yani milyar anlamındadır. Bunun dışında 11. sınıfta göreceğiniz işte molarite, molalite diye ifadeler var. Onlar daha sonraki konularımız arkadaşlar.
Kütlece yüzde derişim, eğer bir formül yazmamız gerekirse arkadaşlar şu şekildedir. Yüzde C eşittir çözünen miktarı bölü çözelti miktarı çarpı 100'dür arkadaşlar. Burada ne diyor bakalım soruda? 20 gram X tuzu 80 gram suda çözündüğünde kütlece yüzde derişim ne olur? Şimdi bizim çözeltimiz 20 gram X 80 gram da su içerdiğine göre 100 gram çözeltidir arkadaşlar. Kütlece yüzde derişimini arıyorum ben bunun. Çözünen madde miktarı 20 gram. Çözelti miktarı 100 gram çarpı 100. Demek ki bu çözelti kütlece %20'liktir arkadaşlar. Bir başka örnek diyor ki kütlece %30'luk 200 gram tuz çözeltisi hazırlamak için kaç gram tuz gerekir diyor. Demek ki arkadaşlar 200 gramlık çözeltinin sadece %30'u tuzmuş. Bu da arkadaşlar 60 gram tuz anlamına gelir. Diyor ki %40'lık şeker çözeltisi hazırlamak için 20 gram şeker kaç gram suda çözünmelidir diyor. Şimdi gençler şöyle bakalım. %40'ı şekermiş bunun. Peki çözünen madde miktarı 20. Çözelti miktarı kaçtır? Buradan hesaplayabiliriz arkadaşlar. Sadeleştirdiğimizde burada 2, şununla şunu da sadeleştirdiğimizde 50 kalır. Yani x eşittir 50 gram çözeltidir bu. Şimdi çözelti neyden oluşuyordu arkadaşlar? Çözücü ve çözünenden oluşuyordu değil mi? O zaman 50 eşittir 20 artı su. Buradaki su miktarı kaç grammış arkadaşlar? 30 grammış. Bir başka soruda diyor ki 220 gram suya 70 gram tuz ekleniyor. Tuzun 40 gramı çözünmediğine göre çözeltinin kütlece yüzde derişimi nedir? Şimdi arkadaşlar ben buraya 70 gram tuz atıyorum ama ne kadarı çözünüyor? Çözünmüyor. 40 gramı çözünmüyor. O zaman suda çözünen tuz miktarı kaç gramdır? 30 gramdır. Şimdi arkadaşlar şunu asla unutmayın. Çözelti çözücü ve çözünen demektir. Dipte kalan kısım çözünen değildir arkadaşlar. Yani 40 gramla benim işim yok. Bana çözünen miktar gerekiyor. Şimdi çözelti kütlesini hesaplayalım. 220 gram suyum vardı. 30 gram da çözünen var. O zaman benim çözeltim 250 gramdır arkadaşlar. Kütlece yüzde derişimini istiyor bizden.
Çözünen miktarı 30. Çözelti miktarı 250 çarpı 100. Şimdi işlemlerimizi yapalım. Her iki tarafı 20'ye böldüğümüzde 2, 20'ye değil 50'ye böldüğümüzde özür dilerim, 5. Buradan arkadaşlar 5 ile 30'u sadeleştirirsek 6 kalır. 2 çarpı 6'dan gördüğünüz gibi %12'lik bir çözelti elde etmiş olurum. Bir başka örnek diyor ki %20'lik 200 gram şeker çözeltisine 60 gram şeker, 140 gram su eklendiğinde kütlece yüzde derişimi ne olur? Öncelikle arkadaşlar ben bunun %20'sinde ne kadar şeker olduğunu bulayım. 200 gramın %20'si yani 40 gram şeker çözünmüş burada. Şimdi buna ilaveler yapacağım. Kütlece yüzde derişim arıyorum ben. 40 gram şeker. Ben buna 60 gram şeker ilave ediyorum. Çözeltim kaç gramdı? 200. 60 gram şeker ilave ettiğimde çözelti kütlesi de 60 gram artacaktır. Sonra 140 gram da su ilave ediyorum. Çözücü ilave ettiğim için arkadaşlar o sadece aşağıya eklenecektir. Yukarıya eklenmez. Böylelikle benim yapacağım işlem 100 bölü kaç olacaktır? 400 olacaktır. Çarpı 100. Buradan arkadaşlar %25'lik bir çözelti elde etmiş olurum arkadaşlar. İki çözeltiyi karıştırdığımızda ne olur? Bundan bahsedelim arkadaşlar. Bu şekilde örneklerimiz olacak. İşte şurada bakalım. Kütlece %20'lik 200 gram NaCl çözeltisi ile kütlece %60'lık 300 gram NaCl çözeltileri sabit sıcaklıkta karıştırılıyor. Üzerine 130 gram NaCl, 70 gram su ekleniyor. Hay maşallah. Bakalım ne olacak. Şimdi önce bunun formülü var normalde arkadaşlar. İşte şöyle bir formül üzerinden gidiyorsunuz. Önce %C1 çarpı M1 kütle artı %C2 çarpı M2 eşittir %C son çarpı M son. Tabi burada ne yapmak gerekiyor? Sonra bunu bulduktan sonra tekrar işlem yapmak gerekiyor. Burada daha pratik bir yönteme geçeceğiz arkadaşlar sizinle. O da şu. %20'lik 200 gramın içerisinde 40 gram NaCl çözülmüş. %60'lık 400 mü? 300 değil mi? 300'e bakalım. 300'ün içerisinde ise ne kadar çözünmüştür? 180 gram NaCl çözülmüştür. Şimdi oran bulmak için şunu yapıyoruz. Yüzde C eşittir. Çözünen madde miktarları 40 artı 180. Çözelti miktarları ne? 200 birinden gelecek. Karıştırdığımızda 300 de birinden gelecek. Ama bitmedi. Daha sonra ne yapıyormuşuz? Buraya 130 gram NaCl ekliyormuşuz. 130 eklediğimizde çözelti kütlesi de 130 artacak. Sonra 70 gram da su ekliyormuşuz. O sadece aşağıya eklenecek arkadaşlar. Yani bizim buradaki orantımız ne çıkacak? 350 bölü 700 olacak arkadaşlar. Çarpı 100. Şunla şu sadeleşti. Aşağıda 2 kaldı. 100 ile bu sadeleşti. Son durumda %50'lik bir çözelti elde etmiş oluruz arkadaşlar. Evet. Burada da bakın çözüm benzer şekilde formül üzerinden gitmiş. Formülde de şunu yapıyoruz arkadaşlar. İşte %20'sini almış. 20 çarpı 200, 60 çarpı 300. 130 gram tuz ilave ettiğinde burada hiç çözücü olmadığı için %100'ü olarak göstermiş. 100 çarpı demiş. Diğerinde ise sadece çözücü olduğu için, çözünen olmadığı için onu da 0 şeklinde göstermiş ve karşı tarafı da toplam şeklinde ifade etmiş. Buradan yaptığında işlemi %50 buluyor. Bilmiyorum, benim işlem belki daha kolay gelmiş olabilir. Hacimce yüzde derişim dediğinde ise buradaki olay şudur. Deminkinde ne yapıyorduk? Kütle bölü çözelti kütlesi diyorduk. Bunda da çözünen hacmi bölü çözelti hacmi şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. İşte 100 mililitre çözeltide çözünen maddenin hacmidir şeklinde. Diyor ki %45'lik 300 mililitre etil alkol çözeltisinde kaçar mililitre alkol ve su vardır diyor arkadaşlar. Etil alkol su çözeltisinde %45'i etil alkolmüş bunun. Yani 45 bölü 100 çarpı 300 dediğimde şunlar sadeleşti. Karşımıza arkadaşlar 135 mililitre alkol. Geriye kalan kısmı 300'den çıkarırsak arkadaşlar 165 mililitre de su olacaktır diyoruz.
Milyonda bir kısım ve milyarda bir kısım dediğimizde ise bu arkadaşlar çok küçük miktarların hesaplanması gereken durumlar vardır. İşte nedir bunlar? Kaynak suları, içme suları sürekli bu şekilde incelenir arkadaşlar. Çünkü bazı zararlı maddeler vardır ki bunların miktarının milyonda bir ya da milyarda birlik bir değere ulaşması lazım. Çünkü fazla olursa kanserojen etki yapıyor. İşte örnek verelim, sularda, içme sularında ağır metal oranı işte birkaç ppm'i geçtikten sonra artık tehlikeli boyuta ulaşıyor demektir. İşte bunların hesaplanmasında bu ppm, ppb ifadeleri kullanılmaktadır. Ppm 1 milyonun içerisinde çözünen bir kısım anlamındadır. İşte 1 milyon gramın içerisinde 1 gram helyum çözünürse buna 1 ppm diyoruz. Veya işte 1 milyon litre içerisinde 1 litre helyum çözünürse buna da arkadaşlar biz ppm diyoruz. Ppb ise 1 milyar, yani 1 milyar gramın içerisinde 1 gram çözünüyorsa 1 ppb, yine aynı şekilde litrede de aynı şeyi söyleyebiliriz. İşte parts per million, parts per billion şeklinde. Şöyle de diyebiliriz arkadaşlar. 1 miligram bölü gram, kilogram şeklinde söylenir. Litrede diyebiliriz buna. Veya 1 mikrogram bölü litre ya da 1 mikrogram bölü kilogram şeklinde de ifade edebiliriz. Ya da ikisini de gram cinsinden verirsiniz. Bu değeri 10 üzeri 6 ile çarparsanız ppm, 10 üzeri 9 ile çarparsanız ppb değerini bulmuş olursunuz. Burada arkadaşlar bakın ne diyor? Deniz suyundan bahsediyor. Bakın bunun karışımından bahsediyor ama öncesinde şurada bir tane soru gördük. Ona bakalım isterseniz. Diyor ki helyum iyonunun derişimi 3 ppm olan 1500 gram çözelti kaç gram işte civa artı iyonu içerir diyor. Civa artı iyonu derişimi 3 ppm olan bir çözeltiden bahsediyor. Ne demiştik arkadaşlar? Eğer her ikisini de gram cinsinden verirsek 10 üzeri 6 ile çarpmamız gerekecek. Ya da işte miligram bölü kilogram şeklinde de söyleyebiliriz demiştik. Şöyle diyelim, biz miligram bölü kilogram cinsinden değil de diğerini deneyelim. Gram bölü gram cinsinden. X bölü 1500 çarpı 10 üzeri 6 şeklinde söylersek arkadaşlar eşittir kaçmış? 3. Buradan arkadaşlar x eşittir. Şu iki sıfırı şuradan götürelim, 4 kalsın. 45 çarpı 10 üzeri eksi 4 gram ya da 4,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram şeklinde de söyleyebiliriz değerli arkadaşlar.
Evet. Yaygın sulu çözeltiler diye bir kısım var. Kısaca oradan bahsedelim. Yaygın sulu çözeltiler dediğimizde bu sular kütlece %3 ila %5 arasında tuz oranına sahiptir. İşte burada %3,5 tuzluluk oranına sahip bir tuzun içerisindeki durumu göstermiş arkadaşlar. İşte oksijen miktarı kütlece %85,84, hidrojen miktarı %10,82, klor miktarından bahsetmiş, sodyum miktarından bahsetmiş, magnezyum, işte karbona kadar birçok üründen bahsetmiş. Mesela sıvı bir karışım olan işte bal var arkadaşlar. Balın ilk akla gelen özelliği tatlı olmasıdır. Bunun sebebi balın içerisindeki 3 şekerdir. İşte fruktoz, sakkaroz ve meyve şekeri dediğimiz kısım. Bundan başka balın %17'si su, geri kalan kısım ise demir, fosfor, polen, sodyum, kükürt, gümüş, alüminyum, albümin, azot, maşallah dünya kadar madde bulunmaktadır arkadaşlar. İşte tentürdiyot var mesela. Bu alkolle, etil alkolle iyot karışımıdır ama bir miktarda potasyum iyodür içerir. Bu çok iyi bir mikrop öldürücüdür ama şu anda pek kullanılmamaktadır. Şu anda farklı bir karışım kullanılmakta. Cilde, deriye bir miktar zarar verdiği tespit edilmiştir. İşte serumlar vardır. Bunlar tuzlu sudur. İşte o içerisindeki tuz miktarına göre çeşit çeşit solüsyonlar hazırlanır ve işte hastaya uygulanır. Vücudun ihtiyacına göre uygulama yapılmaktadır arkadaşlar. İşte kolonya yine bir sıvı karışımımızdır. Etil alkol, mesela %80 etil alkol, kalan kısmı su ve esanstan oluşur. Bu tabii 80 derece dediğimiz kolonyada var. Ağzı kapalı ve güneşten uzak tutmak gerekir. Güneş ve ağzı açık olduğunda ise arkadaşlar buharlaşacaktır. Bu da pek işimize yaramayacaktır arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.